Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına, bu akşam Türkiye Karadağ maçına, Dünya Kupası elemesine hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 2022'nin yazında, seneye yazın Dünya Kupası var ve Dünya Kupası'na biz de mutlaka katılmak istiyoruz. Şu an grup lideriyiz ama Karadağ'ı mutlaka yenmemiz gerekiyor. Bu akşam Karadağ maçı var. Yorumlara yazın bakalım, sizce Türkiye Karadağ maçı kaç kaç bitecek? Bence gençler 4-1 kazanacağız. Bir gövde gösterisi yapacağız. Geri döndüğümüzü göstereceğiz. Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder hepsi çok formdalar. Takımlarında golleri yağdırıyorlar. O yüzden ben dediğim gibi çok iyi olacağımızı düşünüyorum ve 4-1 diyorum. Size skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Ve süper bir beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. Türkiye'miz için bir beğeni rekor bekliyorum sizlerden. 25.000 like'ı yardırın gençler. Günde 2 video akıyoruz kanalımızda, pusula olun. Ve Ümidi Tepki'ye de abone olun. Oraya da çok güzel futbol montajları falan geliyor. Ronaldo'nun veda klibi falan vardı. Yani oraya da mutlaka abone olun gençler. Ve boom dedik, oyun ekranımız geldi. Türkiye'de oynuyoruz gençler. Çok tatlı, çok güzel bir mücadele olacak. İnşallah bugün burada 3 puanı mutlaka alacağız. Ve elimizden geleni yapacağız gençler. Muhtemel 11'imizi aldık. Zaten 11'imiz aynı Euro 2020'deki gibi en iyi, en güzel muhtemel 11'imizdi gençler. Ve bakalım birkaç değişiklik olabilir. Ben tahmini yaptım gençler. Ve işte karşınızda milli takımımız Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, İrfan Can Kahveci, 14 numara Taylan Antalyalı, Umut Meraş, Merih Demiral, Burak Yılmaz, bir tanesini kaçırdım ve Mert Günok. Diğeri de şey ya, Zeki Çelik, tamamdır. İşte bu arada arkadaşlar Taylan Antalyalar hepsinin yüzü orijinal. Bu çok güzel bir şey. Kalede bence Taylan da olabilir. Şey de olabilir aslında. Fenerbahçe'nin kalecisi Altay Bayındır da olabilir. Mert Günok öyle kalmış. Oraya hiç bakmadım. Ve işte dizilişimiz Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz, Cengiz Ünder, İrfan Can, Yusuf Yazıcı, Taylan, Umut Meraş, Merih Çağlar, Zeki ve Mert Günok dedim. Dediğim gibi bazı birkaç değişiklik olabilir gençler. Mert Müldür oynayabilir. Ve rakibimiz Karadağ, Jovetic tek tanıdığım isim. Başka kimseyi tanımıyorum gençler. Bu takım bizim dağıtmamız gerekir. İnanılmaz bir kadro farkı var. Ve zorlu 90 dakika başlıyor.
Haydi beyler. Taylan. Burak Yılmaz. Hocam. Hocam dakika bir faul bir, bunlar hayırdır? Şimdi İrfan Can aldı. Verdi pasını Yusuf. Yusuf bıraktı Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'dan şimdi HAKAN ÇALHANOĞLU. Koparamadı topu orada Hakan. Güzel başladık, hızlı başladık. Dakika 2. Diktiler upuzun ama Merih affetmez. Merih de Atalanta'ya transfer oldu gençler. Yusuf Yazıcı, top çıktı. Evet şimdi Umut Meraş bastırıyor. Orta geldi. Zeki sakince indirdi. Mert Günok. Ama zaten faul yapmış bize Karadağlı futbolcu. Pasla başlatalım. Pasımızı verdik. Zeki Çelik. Haydi beyler diyoruz. Bıraktık içeriye doğru, geçmedi. Bir pas daha. Taylan. Beyler akın ileriye diyorum. Pasımızı verdik. İrfan Can Kahveci. O da bastı topun üzerine. Tekrar oynadı. Taylan. Taylan bıraktı şimdi. Hakan aldı. Hakan'a vurdurmadılar. Pasımızı verdik. Umut Meraş yaptı ortasını. Burak Yılmaz'a gelmedi. Umut Meraş bir daha girer mi araya, girdi, yaptı ortasını. Burak Yılmaz'a yine gelmedi. HAKAN ÇALHANOĞLU alamadı orada. Güzel iki ortayla açmaya çalıştık oraları. Diktiler şimdi upuzun. Merih Demiral alamadı. Jovetic bastırıyoruz. Taylan kapattı orada. Haksabovonic. Zeki Çelik bastırıyor. Merih affetmedi. Şimdi bir kontratak olabilir mi? Haydi beyler. Yürüyün beyler. Bastırın beyler. Pasımızı verdik İrfan Can. Çok güzel boşluklar bulduk. Şuraya da şimdi pasımızı verdik Yusuf Yazıcı. Yusuf direkten geliyor. Yusuf'un füzesi direkten geldi gençler. Çok güzel vurdu Yusuf ama maalesef olmadı be. Uç Merih. Merih uçtu. Burak çok güzel indirdi. Şimdi İrfan Can verdi pasını Cengiz. Cengiz'den Burak Yılmaz. Burak Yılmaz bıraktı Taylan. Verebil oğlum yukarıya, çok güzel pas. Hakan gidiyor. Hakan vurdu. Direkten geliyor. Cengiz vurdu ve gol. Direkleri delik deşik ediyoruz ve golümüzü atıyoruz Cengiz Ünder. Marsilya'danki gollerine milli takımda da devam ediyor arkadaşlar. Cengiz Ünder. Helal olsun sana Cengiz. Adamsın Cengiz. Durma Cengiz diyoruz. Çok güzel geldik. Tayland'dan mükemmel bir pas. Top yine aynı direğe çarptı. Yusuf'un şutundaki gibi ama Cengiz affetmedi. Cengiz attı ve Cengiz'in golüyle 1-0 öne geçiyor milli takımımız. Cengiz gollerine milli takımda da devam ediyor. Helal olsun sana Cengiz be.
Evet artık onlar düşünsün. Merih indirdi. Yusuf'a gelmedi. Şimdi pas verdiler. Top bizde. Çağlar. Güzel bir atak başlattılar. Taylan. O da bıraktı şimdi Yusuf Yazıcı. Verdi pasını aradan İrfan Can. İrfan Can bıraktı Cengiz Ünder. Cengiz kaleci tokatlıyor. Kaleci tokatladı. Yusuf aldı hocam. Öldük hocam. Ayağını kırdılar Yusuf'un orada. Şimdi frikik kullanacağız. HAKAN ÇALHANOĞLU sevdiği noktalar 25 metre. Biraz döneceğim sadece. Şimdi Hakan ve gol! HAKAN ÇALHANOĞLU atıyor. 25 metre frikik gol geliyor arkadaşlar. HAKAN ÇALHANOĞLU patlatıyor fileleri. 28. dakikada 2-0 öne geçiyoruz. Mükemmel bir şut. Tam köşeye, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. 4 dörtlük vurdu HAKAN ÇALHANOĞLU. Böylelikle 2-0 yapıyoruz. Avrupa'daki milli futbolcularımız şovuna milli takımda da devam ediyor. Pasımızı verdik. HAKAN ÇALHANOĞLU. O da bıraktı Umut Meraş. Çok büyük bir boşluk gördük orada Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf gidiyor. Yusuf. Hocam öldü Yusuf. Burak da oynadı. İrfan Can'a gelmedi. Keşke vursaydım Burak'la ya. Dar bir açıydı ama belki girerdi. Çağlar araya çok iyi girdi. Şimdi pasını verdi Cengiz. O da bıraktı İrfan Can. İrfan Can oynadı. Yusuf ve gol! Yusuf Yazıcı atıyor. 3-0 oluyor arkadaşlar. Bu plaseleri Yusuf çok sever. Ve gol geliyor. 3-0 yapıyoruz. Yusuf Yazıcı. Gençler mükemmel bir gol geldi. Orada bakın Çağlar aldı. Verdi pasını. İrfan Can bıraktı. Yusuf bu plaseleri çok sever. Ve Yusuf'un sevdiği plaselerden bir tane patlatıyoruz. Tam köşeye. Bakın şu gole bakın. Yusuf Yazıcı. Öf. En sevdiği toplardan Yusuf'la Hakan'ın o plaseler. Cengiz'in de mükemmel. Şimdi ikinci yarıyla devam ediyoruz gençler. Araya girdik. Aman beyler, top tehlikeli geldi. İlk yarıyı 3-0 önde kapattık. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İrfan Can verdi pasını. Cengiz. Cengiz kaleci tokatladı.
Süperstar zorluğunda oynuyoruz gençler. Haksabanovic, Jovetic, Verkaç yaptılar. Yine tehlikeli geliyorlar. Jovetic, Çağlar karşılayacak. Orta geldi Merih. Yusuf'la atağı uzaklaştıramadık. Marusic verdi pasını Bakic. Bakic dikti. Mugosa indirdi. Jovetic vuracak. Merih önüne çok iyi geçtin Merih. Şimdi Cengiz elini kaldırdı. Onu görmeye çalıştım. Yine geçmedi. Biraz baskı yiyoruz. Upuzun diktiler. Merih indirdi. Yusuf sen ne ver oğlum pasını. Ve HAKAN ÇALHANOĞLU. Şimdi çıkabiliriz. Burak Yılmaz gelmedi. Hızlı oynadılar. Merih Demiral topu çok iyi aldı. İrfan Can da dokundu Cengiz Ünder. Cengiz'den aldı Marusic. Rakip biraz artık açılmaya başladı. Bakic. O da bıraktı gençler. Merih yine devrede. Kral nasıl oynuyorsun be? Yusuf Yazıcı verdi pasını. Cengiz Ünder. O da bıraktı İrfan Can. İrfan Can'dan Burak Yılmaz vurdurmadılar. Gençler 3 oyuncu değişikliği birden geliyor oyuna. Orkun giriyor. Orkun Kökçü, Kenan Karaman ve Mert Müldür girdi oyuna gençler. 3 değişikliğimizi yaptık. Bu arada neyi fark ettim biliyor musunuz? Kerem Aktürkoğlu yedeklerde yok. PES güncellememiş. Aslında Kerem'i de sokacaktım oyuna Cengiz'in yerine ama Kerem Aktürkoğlu yok gençler. Gerçekte var ama PES'te kadroda göremedim. Orada bir hata olmuş Merih. Şimdi Jovetic. Berjiraş bıraktı. Boljevic. Merih araya girdi. Hocam. Ölek mi sakat mı kalak çaplak mı yamlak mı ne yaptık biz ya? Evet gençler sakin diyoruz. Bakic yaptı ortayı. Orkun izin vermedi. Şimdi Kenan Karaman. Yine faul, yine faul. Hakem. Ağla hocam. Evet gençler. Bakic yaptı ortayı. Çağlar araya giremedi. Tehlikeli bir pozisyon. Şimdi Mert Müldür. Haydi oğlum yeni girdin. Bastır Mert. Durma Mert. Yürü Mert. Mert Müldür gidiyor gençler. Verdi pasını Burak Yılmaz. O da şimdi şöyle oynadı Taylan. Bastırın beyler diyoruz. Bırakıyoruz Orkun. Orkun'dan tekrar Taylan'a. Taylan bıraktı HAKAN ÇALHANOĞLU. Taylan ondan Kenan Karaman'a. Kenan Karaman oynadı. Burak vurdu kaleci. Şimdi gençler pas geldi hoca. Offside yok mu diyoruz. Jovetic vurdu Mert ve offside de yokmuş. Nasıl uyudu bizimkiler öyle anlamadık. Mert Müldür. Taylan'a geçmedi. Şimdi pas geldi gençler. Ver kaç diyorlar. Jovovic. O da bıraktı. Çağlar Söyüncü'den Mert Günok'a. Dikin beyler diyoruz. Burak Yılmaz. HAKAN ÇALHANOĞLU aldı. Hakan gidiyor. Haydi Hakan. Durma Hakan. Bas topun üzerine Hakan. Vur Hakan. Ve gol!
Nasıl bir makinasın sen Hakan? Oha! Oha, HAKAN ÇALHANOĞLU, Inter'in kralı, İtalya'nın kralı, milli takımda da şovuna devam ediyor HAKAN ÇALHANOĞLU. Şuna bakın, 48 metre topu sürdü. Mükemmel bir çalım attı. Plaseyi patlattı. 36 metre plase gol geliyor. Abi neler yapıyorsun Hakan? Neler yapıyorsun Hakan? 48 metre topu sürdü maçın son dakikalarına rağmen. Çalımını attı kral. Plasesini patlattı, 36 metre 386 yön vererek topa golünü atıyor HAKAN ÇALHANOĞLU. Böylelikle 4-0 oluyor arkadaşlar, dakika 87. Benim skor tahminim 4-1'di. PES'in skor tahmini 4-0. Bomba bir şekilde ilerliyoruz. Merih. Taylan Çalhanoğlu. Pasını verdi Kenan Karaman. O da bıraktı şimdi Orkun. Orkun'un pası Burak Yılmaz. Burak aldı. Burak beşi deniyor. Kaleci Mijatovic. Hakem 90+3 dedi gençler artık. Evimizde garanti 3 puanın galibiyetini kutlayabiliyoruz. Sırada Cebeli Tarık maçı olacak ve Hollanda deplasmanı olacak. Yani en azından Hollanda maçına kadar 6 puan mutlaka lazım. Hollanda'da da bir beraberlik bize yeterli olur. Cengiz bıraktı şimdi. Taylan. Taylan da bir denedi. Ve hoca artık saatine bakıyor. Son düdüğü çalmak üzere. Ve maç bitiyor. Milli takımımız Karadağ'ı 4-0 deviriyor. HAKAN ÇALHANOĞLU şovunu yaptı gençler. Bir free kick gol, bir de mükemmel plase gol. Yusuf'un golü de mükemmeldi plase gol. Çok tatlı, çok güzel bir galibiyet geliyor. Hemen istatistiklerimize bakalım. Yani Karadağ bizim için bir rakip değildi. Oyun süperstar zorluğunda olduğu halde gençler tek 4 tane şut çekebildiler. Hiç oynattırmadık. 142 pas yapmışlar ama. Biz 14 kaleyi bulan şutumuz var. 4-0 kazandık. Arkadaşlar benim skor tahminim 4-1. PES'in skor tahmini 4-0. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Ve milli takımımız için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.